Herkese merhabalar. Bugünkü YouTube kanalımın konuğu Profesör Doktor Fisun Vural ile birlikteyim. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı kendisi. Bugünkü konumuz ise YouTube kanalımızın konusu kadınlarda idrar kaçırma üzerine kısa bir röportaj gerçekleştireceğiz. Öncelikle Füsun Hocama çok teşekkür ediyorum röportaj teklifimi kabul ettiği için ve YouTube kanalıma hoş geldiniz Füsun Hocam.
Biz teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. İlk sorumla başlıyorum hocam. Kadınlar niçin idrarını kaçırır? Kadınlarda idrar kaçırma nedir?
Kadınlarda idrar kaçırma erkeklere göre biraz daha sık. Aslında 30 ila 60 yaş arasındaki kadınlara baktığınız zaman %30'unda bir şekilde idrar kaçırma oluyor. Yani bu oldukça yüksek bir rakam. Yani 3 kişiden biri idrar kaçırıyor yaşamları boyunca bir şekilde. Ama hepsi müracaat ediyor mu bize? Hayır, etmiyor. Bir şekilde bunun yaşla doğal bir süreç olabileceğini kabullenmiş olan bir grup var. Veya utandığı için kimseye söyleyemiyor, aktaramıyor ve doktora gidemiyor. Bu sebeple çok bariz idrar kaçırması olduktan sonra ancak insanlar bizlere müracaat edebiliyorlar. Ha, idrar kaçırma niye oluyor peki? Normalde idrarımızı tutabilmemiz için neydi? İşte böbreklerden nedir? Böbrek toplayıcı kanallarından mesanede birikir idrarımız. Daha sonra da mesane boynundan üretra ağzı yoluyla da dışarıya çıkar ve sosyal herhangi bir düzgün bir ortam bulduğu zaman da bizim kontrolümüzdedir bu. Tuvaletini yapar insanlar sıkıştığı zaman. Bütün bunların olabilmesi için kas sisteminin, sinir sisteminin hepsinin düzgün ve senkron bir şekilde çalışıyor olması lazım. Eğer bir şekilde yaşa bağlı kaslarda harabiyet oluştuysa, yaşla birlikte kaslarda erime olduysa, sinir sisteminde bir takım problemler varsa veyahut da geçirilmiş doğumlarla bir takım sarkmalar olduysa o zaman biz ne yapıyoruz? Mesane boynunun olması gereken yerden daha aşağıda oluyor. Ve böylece karın içi basınç arttığı zaman senkron olarak mesane içindeki basınç üretraya iletilemiyor ve istemli olarak idrarımızı tutabilir halde olamıyoruz. Yani insanlar ne yapıyor? İşte gülünce, öksürünce, hapşurunca, merdiven çıkarken veyahut da ağır bir şey kaldırınca istem dışı idrar kaçırabiliyor. Ki bize en çok gelen grup işte stres inkontinans dediğimiz bu idrar kaçıran grup oluyor.
Peki bir diğer soruma geçiyorum hocam. İdrar kaçırma nasıl teşhis edilir? Tetkikleri nelerdir? Ve bunların çeşitleri nelerdir idrar kaçırmanın?
Şimdi idrar kaçırmada anamnez çok önemli. Hastanın bize vermiş olduğu bilgilendirme. Eğer hasta ben idrar kaçırıyorum diyorsa bu çok önemli. Bunu irdelememiz gerekiyor. Biz buradaki irdelemeye göre de ne yapıyoruz? Tiplerini belirliyoruz. Yani hasta idrar kaçırıyorum dediği zaman biz ona bir eforla mı kaçırıyorsun? Gülünce, öksürünce, hapşırınca bir kaçırma mı var?
Yoksa sıkışıp yetişene kadar bir kaçırma mı var? Yolda mı kaçırıyorsun tuvalete giderken? Veyahut da yatarken durup dururken kaçırdığının farkında değil misin? Sorusunu soruyoruz. Buna bağlı olarak da stres tip olup olmadığını, urge inkontinans olup olmadığını, taşma inkontinans ya da mixed inkontinans diye sınıflandırıyoruz bunları. Yani aslında hastanın vereceği öykü çok çok önemli. Peki biz tanıda ne yapıyoruz? Tanıda fizik muayeneye baktığımız zaman hastaya fizik muayenesinde hastanın idrar kaçırmasını stimüle ediyoruz aslında. Simülasyon yapıyoruz. Mesaneyi dolduruyoruz ve hastaya olabildiğince ıkınmasını, öksürmesini söylüyoruz. Böylece gözümüzle de idrar kaçırdığını görerek kas dokularda herhangi bir zayıflama var mı detaylı olarak spekülüm muayenesiyle de bunu konfirme ediyoruz. Pek tabii ki idrar yolu enfeksiyonu bu grupta fazla oluyor. İdrar kültürü mutlaka istiyoruz. Ek tetkik istiyor muyuz? Ürodinami gibi ekstra tetkikler var. Bir takım işte bilgisayar destekli tetkikler. Bunlar evet tanıda arada kalırsak veyahut da yapacağımız cerrahinin tipine tam karar veremezsek o zaman ürodinami dediğimiz bilgisayar destekli olarak hem mesaneden hem de basınçları, karın içi basıncı, mesanedeki basıncı ölçen bir alet var. Ondan yardım isteyebiliyoruz.
Peki idrar kaçırmanın nedeni olarak sık doğum yapmayla ilişkisi var mıdır ve bu bekar, bakire kızlarda da gözükebiliyor mu idrar kaçırma?
Bekarlarda da gözükebilir ama kaçırmanın sebeplerinden biri aslında en önemli sebebi yaşlanma. Yaşlanma tüm vücut sistemlerinde olduğu gibi yaşla nasıl dokularımız yaşlanır, harabiyet gelişirse genitoüriner sistemde de yaşla bazı dokularımız atrofi oluyor, kuruyor, küçülüyor ve bir takım fonksiyonları kayboluyor. O zaman birinci sebep neymiş? Yaşlanmaymış. Diğer bir sebep menopoza girmek. Yani hormondan eksik kaldığı zaman tıpkı elimiz nasıl işte krem sürmezsiniz, çatlar, incelir cildi, aynı hormon olmadığı zaman da mesane tabanında onu destekleyen dokuların incelmiş olduğunu görüyoruz. Bu da önemli bir faktör. Önemli faktörlerden biri de doğum yapmış olmak. Bakıyoruz hakikaten inkontinans vakalarında, özellikle stres inkontinans yani eforla olan inkontinans vakalarında özellikle bu vakaların çoğunun doğum yapmış olduğunu görüyoruz. Yani doğum yaptığı zaman mesane boynunu destekleyen kas yapılarının gevşemiş olmasından kaynaklı olarak idrar kaçırmayı biraz daha fazla görüyoruz bu grupta.
Peki menopoz da dediniz. Menopozdan ötürü idrar kaçırma varsa diyelim ki bu süreç, tedavi süreciniz nasıl ilerliyor bu hastayla?
Şimdi menopozdan dolayıysa eğer ilk başta zaten idrar kaçırmayla geldiği zaman hastalarda menopozdaki bir hastaysa mutlaka konservatif yöntemlerle, yani cerrahi ilk etapta hiçbir zaman hiçbir hastaya direkt önermiyoruz. Çok şiddetli kaçırması yoksa. Hasta menopozdaysa evet hormon replasman tedavisi, yani vajinal östrojenli kremlerle o bölgeyi desteklemek gerekiyor. En az 3 aylık bir tedaviyle zaten 15. günden sonra vajen epitelinde iyileşme başlayacaktır. 3 ay bir gözlemlemek gerekiyor. Mesela hormon replasman tedavisi bunlardan biri. Onun dışında bir diğer şey ise pelvik tabanın kaslarının güçlendirilmesi. Yani dedik ki bir yerde kas harabiyeti varsa ne yapılır ilk etapta? Fizik tedavi yapılır değil mi? Bir kas güçsüzlüğünde. Aslında bizim de bunlarda başlangıçta önerdiğimiz şey bu. Hasta menopozdaysa hormon replasman tedavisi, ama menopozda olmayan bir grupsa da öncelikle kaslarını, pelvik taban kaslarını güçlendirmek için Kegel egzersizlerini, yani nasıl kasıp gevşetebileceğini bunları öğretmeye çalışıyoruz. Bazen cerrahiden önce halka sistemler var. Direkt halka takarak sarkan kısmı yükselterekten mesane boynunu rahatlatabiliyoruz. Tabii ki ilaçlı tedavisi de var. Bazı grup hastada da ilaçlı tedavi verebiliyoruz. Bunlar ilk etaptaki yaklaşımlarımız. Ama tüm bunlara cevap olmazsa, ki böyle konservatif tedavilerin maalesef başarısı çok yüksek değil tek başına, o zaman cerrahi tedavi arayışlarımız oluyor.
Tam da bu soruyu soracaktım. Cerrahi tedavileriniz ne zaman oluyor? Yani ne zaman artık hasta ameliyat yapıyorsunuz? Ve bu ameliyat süreçleri nasıl ilerliyor? Bundan da bahseder misiniz?
Şimdi ilk geldiğinde hasta eğer sarkması çok barizse, eş zamanlı pelvik organ prolapsusu dediğimiz genital sarkması da varsa, cerrahi birinci basamakta da planlayabiliriz. Yani herhangi bir konservatif tedaviden önce de planlanabilir. Bazen çok ciddi, çok ağır kaçırması olup hasta günlük hasta pediyle dolaşan hastalar var. O grupta cerrahi planlanabilir. Ama değilse normal ilerleyişimizde önce konservatif tedavi, eğer baktık bu tedavilere cevap yoksa, yani hormon replasmanı, işte Kegel egzersizlerinin yapılması, bunlarla rehabilite edemediysek hastayı o zaman cerrahi planlıyoruz. Cerrahide yaptığımız şey aslında bunun cerrahisine baktığınızda o kadar çeşitli ki 200'ün üzerinde cerrahi çeşidi var.
Şu ana kadar bildirilmiş olan. Fakat en çok yapılan şey mesane boynunun desteklenmesi. Bir kemer sistemimiz var. Vajinadan girerek yapıyoruz. Küçük bir insizyonla üretra altından yaklaşık 1 santim kalınlığında olan bir kemeri, mesh dediğimiz bir sistem bu. Destekleyen sistemi geçirerek oranın doğal bir hamak, yani sarkan kısmın yukarıya toparlanmasını sağlıyoruz. Aslında bu çok konforlu bir ameliyat tipi çünkü aynı gün hastayı taburcu dahi edebiliyoruz. Ve oldukça da başarılı, %85'lerde başarı şansı var.
Peki hocam, bu ameliyat sonrası hastalara dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Tavsiyeleriniz nelerdir bu hastalara? Bu ameliyatı geçirmiş olan hastalara ve kontrolleri nasıl oluyor bu hastaların?
Ameliyat sonrası mutlaka hastaları birinci haftada görüyoruz. İlk bir ayda, üçüncü ayda ve altıncı ayda görüyoruz. Ameliyat sonrası ameliyatın başarısı üçüncü aydan sonra başlar. Yani hasta hemen işte acaba başarısız mı oldu ameliyat falan gibi bir kaygıya kapılmaması lazım. Ama ameliyat sonrası olabilecek tabii ki bir takım komplikasyonlar açısından, yani kanama olabilir, ondan sonra takmış olduğunuz o gergili kemeri belki fazla sıkmışsınızdır. Bu sefer de hiç işleyemeyebilir hasta. Erken dönemde ilk 24 saatte hastayı zaten değerlendiriyoruz bunun için. Peki hasta ne yapmalı? Bu dönemde tabii ki östrojenli kremlerle işte menopozdaysa dokuların iyileşmesi için destekte bulunmakta fayda var. Hastanın genelde 1,5 ay kadar, 40 gün kadar ilişkiye girmesini istemiyoruz. Çünkü vajen dokusunun toparlamasını istiyoruz. Onun dışında çalışma olarak da hasta birkaç gün sonra hemen kendini toparlayıp işe gidebilir. Herhangi bir ağır kaldırmamak şartıyla masa işi ise pekala yapabilir.
Peki bu ameliyat oranların, yani tekrardan idrar kaçırma olası var mı?
Var.
Tekrarlayabilir mi bu durum?
Var. Yani dedik ya hani her şey yaşla gevşiyor, dokular sarkıyor ve yaşlanıyor bütün vücutta olduğu gibi genital sistemde de. Evet, burada da zamanla, yani ameliyata baktığınızda 10 yıldan sonra özellikle tüm ameliyatların başarısı düşebiliyor. Çünkü ne yapacak? Bu sefer yaş faktörü devreye giriyor. Yani yaşla birlikte tekrar dokularda sarkmalar olabiliyor. Ama nüks cerrahi gerekebilir mi? Bazen gerekebilir. Ama şu an için hani midüretral sling dediğimiz operasyonlar birinci basamakta kullandığımız en başarılı operasyonlar. Hastanın en azından 10 yıla kadar rahat edebileceğini düşünüyoruz.
Peki tekrar bu ameliyatı diyelim ki 10 yıl sonra tekrarlayabilir dediniz ya, yeniden bu cerrahi işlem mi yapılıyor o zaman bu hastalara?
Genelde ama şöyle yapıyoruz, onda da nüks cerrahilerde genelde yaptığınız yolu tercih etmiyorsunuz. Yani o dokular hassas dokular. Onun için iyi bir, ehil bir elde ameliyat olmak lazım. Yani siz cerrahi yaptırdınız, diyelim ki vajinal cerrahi ve oraya da askı koydunuz. O koyduğunuz askı zırh gibi oluyor, bildiğiniz beton gibi oluşuyor. Aynı yerden tekrar ameliyat etmeniz o kadar kolay değil. Ya da siz çok iyi bir cerrahi yapsanız bile bir kere ameliyat olmuş dokunun tekrar iyileşmesi çok mükemmel olmuyor biliyor. Onun için hani diyelim ki vajinal cerrahiden ameliyat yapıldı ve başarısız olduysa bu sefer alternatif olarak işte abdominal cerrahi, yani karından açık cerrahi yapmamız gerekebiliyor. Bütün bunlar da başarısız olursa obstrükte eden maddeler var. Bir takım enjeksiyonlar yapıyoruz lokalde. Onları yapabiliriz.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Verdiğiniz bilgilerden ötürü aydınlandık.
Ben teşekkür ederim.